Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda çamaşır makinelerindeki deterjan kısmının nasıl çıkarıldığını ve temizliğinin, bakımının nasıl yapılacağını göstermeye çalışacağım. Evimizde artık teknoloji geliştiği için daha üst seviye makineler ve cihazlar kullanıyoruz ve bunların kitapçıklarında çoğu şeyler yazılmıyor. Kullanıcı da makineyle baş başa kalıyor. Yani bu sorulan bir soru, oldukça da arattırılan bir şey. O yüzden düzgün bir video çekerek buraya koymak istedim. Şimdi deterjan gözümüz burası. Makinelerin yüzde doksanında bu sistem aynıdır arkadaşlar. Değişmez yani. Sadece yerler değişir. Bu gözü açmak için bu şekilde çekiyoruz kendimizi. Şu anda gördüğünüz gibi gelmiyor elimize. Yani burayı temizlememiz lazım. Çoğu insan buradan temizlik yapmaya çalışıyor. Bu sefer içerisindeki pislikler kalıyor. Her şeyin çözümü basittir arkadaşlar. Bakın üreticiler bunları düşünüyorlar. Şurada el işareti koymuşlar. Görüyorsunuz. Bu ne demek? Buraya bas demek. Yani elini buraya koy, bas demek. Basıyoruz. Şu şekilde bastığımızda bu rahatça geliyor. Hiçbir zorlama yok. Bakın tekrar gösteriyorum. Çektik. Şu an gelmiyor. Bastık ve geldi. Bu kadar basit. Bunu çıkardıktan sonra zaten temizliği kolay iş. Şimdi bunu da buradan çekerek alabiliyoruz. Sizin makinenizde başka markaysa başka şekilde olabilir ama sistem aynıdır. Bunu çıkarttık. Burayı güzelce siliyoruz. Burada deterjanlar kalıyor ve bu kalan deterjanlar makinemizde kötü kokuya yol açıyor. Elbiselerimizde deterjan kalıntıları oluyor. Buraları temizlememiz lazım pislendikçe. Ben bunun için genelde diş fırçası kullanıyorum. Yani diş fırçasıyla şöyle temizleyerek artıklardan burayı kurtarıyoruz. Bundan sonra iç temizliği var arkadaşlar. Bu iç kısmını da temizliyorsunuz. Buraya da arka tarafa bunun arkasından deterjan ve atıklar geçiyor. Yani su gelip deterjanı aldıktan sonra burada atıkları kalıyor. Buraya da elinizi rahatça sokabilirsiniz. Sıkıntı yok. Tabii ki makineyi fişten, elektrikten çekin. Ondan sonra burayı da aynı şekilde temizliyorsunuz. Bakın hiç deterjan kalıntısı yok çünkü temiz. Hem bu sayede makineniz daha uzun ömürlü olur. Hem yıkadığınız elbiseniz, kıyafetleriniz güzel kokar, deterjan kalıntıları olmaz. Bunları özen gösterir. Makinenizi düzgün kullanırsanız daha uzun ömürlü olur. Şimdi her şeyin fiyatı da arttığı için artık bu tarz ürünleri almak eskisi kadar kolay olmuyor. Yıpratıcı oluyor. Bu şekilde takıyoruz. Bu tarz videolara devam edeceğim arkadaşlar. Sıvı deterjanla ilgili, suyunun nasıl tahliye edildiği ile ilgili, bakım ile ilgili videolar çekeceğiz. Kanalı takibi alırsanız sevinirim. Bu işlem bu kadar. Daha da fazla anlatılacak şey yok. Videomuza burada son verirken hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.